Değerli arkadaşlar, kıymetli dostlar. Yaren Pedal YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu izlemeden önce kanalımıza abone olmayı, bir beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yapacağınız paylaşım ile takipçi sayımızın artmasına vesile olacaktır. Yaren Pedal, pedalların sesi, Yaren'in neşesi. Gönlünüz hoş olsun, iyi seyirler.
Ölsün.
Geliyorlar Ahmet abi, dikkat et. Hayır Ahmet abi, devam et.
Tamam, hadi bakalım.
Hoppa. Kolay gelsin abi.
Tamam, eyvallah, sağ ol.
Abi.
Eyvallah. Haydi bismillah.
Vay gel bostana gel vay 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 yar yandım. Gülünü destele gel neynim neynim neynim. Gülünü destele gel neynim neynim neynim. Eğer anan vermezse vay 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 yar yandım. Yalandan hastalan gel neynim neynim neynim. Yalandan hastalan gel neynim neynim neynim. Ayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı. Ayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı. İnsanoğlu yaşar mı vay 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 yar yandım.
He?
Nefesten ayrı, neynim neynim neynim.
Tamam.
Kalsa nefesten ayrı neynim, neynim, neynim.
Dur şöyle. Şöyle uygun bir yer.
Aynen abi. İleride açıklık var, orada çekeriz.
Aha. Tam böyle şey tam böyle denize karşı.
Aynen abi. İleride açıklık var, orada çekeriz. Aa, şuradaki ada ne ya? Orada da ada var.
Ha?
Buranın küçük bir ada var. Açıklık var dedik,
Evet.
Bana
Ha.
işte belki yok, ağaç dolu.
girmiş gibi vay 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 yar yandım.
Evet.
Gülünü dermiş gibi neynim, neynim, neynim. Gülünü dermiş gibi neynim, neynim, neynim. Geç buldum tez yitirdim vay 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 yar yandım. Sanki düş görmüş gibi neynim, neynim, neynim.
Bak abi burası bırakmışlar bak.
Sanki düş görmüş gibi neynim, neynim, neynim.
Aha.
Ayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı. Ayrı bostan ayrı,
Abi açıklık dedik,
Şurada
olamam dosttan
açıklık yok anasını. <laughs>
abi şurada az bir açıklık var.
ayrı. İnsanoğlu yaşar mı vay vay
Ha burası iyi.
İyi mi burası?
vay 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 yar yandım.
Ha?
Varsa nefesten ayrı neynim, neynim, neynim. Kalsa nefesten ayrı neynim, neynim, neynim. Ayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı.
Benim durmuyor ya. Niye benim durmuyor ya? Ya abi niye durmuyor? Küçük değil mi bu?
Ayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı.
Tabii abi. Küçük emanet ediyor. Karşıya gitmiş herhalde.
İnsanoğlu yaşar mı vay vay
Yok şey.
Küçük kardeşim.
vay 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 yandım. Kalsa nefesten ayrı neynim, neynim, neynim.
Ne? Ne?
Kalsa nefesten ayrı neynim,
Vardı şu ne ya? Bence abi orada var ya, içiyor orada.
Orası.
Bence içiyor.
neynim, neynim.
Yok orada.
Ayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı.
Ama bayağı küçük ya bak.
Ayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı.
Al bakalım. Tavşana bak. Bu adada yılan var mıdır acaba? Değil mi? Bak orada tatlı bir gerekli değil mi? Bizim şey yapmışlar. Hayvanlara su bırakmışlar. Vahşi hayvan vardır değil mi? Yani o kadar büyük hayvan yok.
Evlerinin önü yoldur,
Tilki milki belki vardır. Böyle
İlerisi karakoldur.
Belki bir şey var ya, Ha çakıyor.
Şöyle bir şey.
Evlerinin önü yoldur, yoldan geçen karakoldur.
Formamız da diyorsun. Bir de şeyin forması olsaydı Ali abinin güzel olurdu. Ya ben işte
Şöyle tam.
Ramazan şey yaptı bana ayarladı.
Kurban olan nazlı gelin, gel destini
Alamadım. Değil mi?
Şöyle.
buradan doldur.
İyi mi? Evet. Sen de gel.
Tamam sen de gel.
Ramazan abi sen de gel. Bence Ali abi ortamıza alalım.
Al Fadimem, gül
Forması yok ya.
Arada kaynayayım ben.
Arada kaynasın.
Fadimem, yanakları bal Fadimem.
Yaren Pedal. İyi ki varsın.
Aynen. Ama video çekeyim ondan sonra ben geldim.
Yeşil Türkiye.
Tamam Ramazan abi. Anladın mı?
Uyan uyan sabah oldu,
Çekiyor musun?
namazını kıl Fadime.
Ali abi bir tane de şöyle çek be. Bir arkadan bir önden çek be.
Ha.
Uyan uyan
Ultra HD olsun değil mi?
sabah oldu, namazını
Daha aydınlık ya. 200 megapiksel. Ali abi bir tane şöyle arkadan çek.
200 megapiksel mi? 200 megapiksel mi bu?
Dış kamerası.
kıl Fadime.
Benimki o kadar değil be. Çekiyorum.
Kayayı kırcı tuttu ilvallım,
Evet. Bekle. Kıpırdama. Gidiyorum böyle. Adayla beraber çekeceğim.
Adayla.
ilvallım, ilvallım aman aman.
Adaya yaklaşmam lazım.
Dibini burcu tuttu da alfistanlım kaytanlım. Dibini burcu tuttu da alfistanlım kaytanlım.
Ali abi bir de böyle çek ya formalı.
Bizde bir yar sevmeyle ilvallım, ilvallım, ilvallım aman aman.
O araba geliyor bak. Artık o kadar şey olmuş ki bize. Vallahi psikolojim araba geliyormuş gibi geliyor.
Koyu bir sancı tuttu da alfistanlım kaytanlım. Koyu bir sancı tuttu da alfistanlım kaytanlım.
Hani adada araba görmeyince insana garip geliyor. Arabanın sesi geliyor uçak sesi.
Baksana baba ya telefonu. Yeni aldım telefonu.
Benim telefonu da belli.
Hattın üzerine aldım.
Ha hayırlı olsun.
Sağ olasın abi.
Sanki değişirin yani ha.
Ha, Samsung bıraktım.
Ne bu?
Bu şey Redmi Pro 14.
Kuşburnuyu bu dağlar ilvallım,
Xiaomi.
Güle güle kullan.
ilvallım, ilvallım aman aman. Işkın sürmesindeydi alfistanlım kaytanlım.
Ben şimdi alışım ya Apple'a. Başka kullanamıyorum.
Işkın sürmesindeydi alfistanlım kaytanlım.
Haydi bakalım.
Bizi koydan kovarlar ilvallım, ilvallım, ilvallım aman aman.
Haydi bismillah.
Güzel sevmesindeydi alfistanlım kaytanlım. Güzel sevmesindeydi alfistanlım kaytanlım.
Boynumu eğmişim ben bir güzele, boynumu eğmişim ben bir güzele. Yar götürdü beni illere, edalı gelin, yallah şalvarlı gelin, billah öldürdün beni. Yar götürdü beni illere, edalı gelin, yallah şalvarlı gelin, billah öldürdün beni.
Daha yarım saat, 1-2 gibi.
Göl başına vardım gülleri çoktur, göl başına vardım gülleri çoktur. Güzeller geliyor sevdiğim yoktur. Edalı gelin, yallah şalvarlı gelin, billah öldürdün beni. Güzeller geliyor sevdiğim yoktur. Edalı gelin, yallah şalvarlı gelin, billah öldürdün beni. Şu derenin alıcından burcundan, şu derenin alıcından burcundan.
Yeşil kardeşim şey yapalım şöyle.
Ey, ey halasının nefesi varım. Bana gelsen ölür müydün acından? Edalı gelin, yallah şalvarlı gelin, billah öldürdün beni.
Ha burada
Oo Ramazan abi.
Eskiden çok gelmiş.
Oo Ramazan abi burası muhteşemmiş.
Aha.
Ramazan abi eskiden gelmiş. Çok belli ha.
Evet. Ama şurası tam.
İleri çekecekti, burada çekmiştik. <laughs>
Aha.
Harbiden ha.
Bilmiyorsun ki abi.
Aa, burası nasıl lan?
Aa madencilik yer burası.
Aa, baba. Daha çok bir şeyler yok.
Gel bak. Şuraya valla. Aa, araba geliyor. Arkamızdan araba geliyor.
Abi şöyle oturayım ben çekerim. 10 tane yeşil yağ var orada.
Görmüyorsun ki.
Aydınlat telefonu.
Video mu alayım?
Yok abi, resim çek. Çok yakın değil mi? Şöyle çek.
Çapraz aldım mı? Çapraz. Abi yapalım.
Ha tamam, olur abi öyle de. Sen bilirsin işi.
Böyle alırım, abi.
Tamam.
Ama tam net göremiyorum.
Bir tane şöyle arkadan çek, çekiyorum.
Çek abi. Ben alayım. Ben şöyle alayım. Başka nasıl istiyorsun?
Ali abi bir tane de şöyle al işte. Şu tarafı al. Buradan tepe.
Şöyle bir şey, üçümüz bir şey yapalım.
Ne yapalım abi? Ben şunu aşağı atayım.
Ben tut.
Dur beni tutun. Şuna bak.
Ha, tamam.
Abi şu şey bıraktım bu sefer.
Aa, kafayla mı?
Ha? Bu ne var?
Abi bizim buralar hep acayip karanlık ya.
Duruyor.
Baksana ışık yok lan burada.
Tamam, bu benim oldu. Zaten ben de kendime böyle bir şey yapacaktım. <laughs> Adam
Götür
Ama şöyle
ayarladım. Geçelim mi yani?
Aynen şöyle oturarak çekelim işte.
Ramazan abi şu resmi bir göster ya. Bence çok uzak çıktı ha.
İnşallah çekmiştir. <laughs>
Sence? Nasıl? Ha bakayım ben yakınlaştırınca <laughs> ayakta çekmiş hepimizi ama.
Çekmiş mi? Ne çekmiş?
Gel bak. Ayağı öyle.
Aç kalkarken çekmiş. Abi şuraya çekiyoruz abi. Şuraya alalım, buraya çekelim. O kadar durduk durduk kalkarken mi çekmiş?
Çok komik çekmiş harbiden ha.
Bir hayvanlar şuraya çekiyor. Yine kalkarken çekiyormuş.
Tamam. Bu sefer
Oldu mu abi?
abi.
Tamam.
Ne abi? Buna nasıl?
Hemen şu şutla.
Hemen çektim. Direkt
Ama bir de şu şöyle bu tarafa alalım.
Uuu, elim yandı lan.
Şöyle.
Abi bu taraf yani saçma salak yazılar var ya
Yani bence orada bir şey yok abi. Mantıksız.
Ha.
Oraya hiç bence
ondan ya.
Ha.
gerek yok.
Tamam.
Yazı olmasa Belki alır da.
Milletin şeyini yapacağız. İsim reklamını yapacağız.
Evet aynen. Saçma olur onlar.
Ya hayvanlar ya.
Anasını ağlatmışlar zaten.
Hayvanlık başka bir şey değil ki ya.
Değil mi?
Yemin hayvanlık. Ya şunu şuraya yazman, Lara Yaman, Sara yazmanın ne mantığı var?
Hadi gidelim. Senin ismini millet bilsen olur, bilmesen olur.
Ha, sanki merak ediyorlar. Allah Allah, Sare kim acaba? Bizim insanlarımız öyle işte abi.
Ama abi bak.
Paraya telleri bile çıkıyorlar.
Abi şey çok fena ama bak hiç elektrik bile yok fark etmesin. Gece bura var ya.
Yok ama şey olur. <laughs>
Abi buralara gelen var mı acaba?
Yok canım, gece kim geliyor bence?
Buraya gelen vardır belki.
Yok yok bence yok.
Motorla bir şey.
Abi motorla gelen olabilir. Evet, doğru.
Ay ışığında güzel görünür buralar da ay ışığı olmasın. Dün dolunay vardı gökyüzünde gördün mü? Dün akşamlarını gördüm. Dolunay harikaydı.
Hiç fark etmedim ben.
Dışarı gittim çöp atmaya da orada gördüm.
Kaçta?
Bir baktım gök tam 9'a 10.
Ben hiç fark etmedim. Sadece dışarıdaydım ama hiç fark etmedim.
Çok güzel bir gördüm ya.
Gelin billah öldürdün beni. Bana gelsen ölür müydün acımdan? Edalı gelin, yallah şalvarlı gelin, billah öldürdün beni.
Haydi bakalım. Haydi bismillah.
Her akşam ufkunda batıyor günüm, bin dertle matemle geçer her günüm. Hep ben ağlıyorum, hep ben üzgünüm. Bu da yaşamak mı Allah aşkına?
Hep ben ağlıyorum, hep ben üzgünüm. Bu da yaşamak mı Allah aşkına? Sevmiştim birini, düşmez dilimde. Ne anladı beni, ne de halimde. Sevdiklerim zalim olmuş zalimden. Bu da yaşamak mı Allah aşkına? Sevdiklerim zalim olmuş zalimden. Bu da yaşamak mı Allah aşkına? Özlemle bakarım doğan güneşe. Söz geçmez içimde yanan ateşe. Bu da yaşamak mı? Bu da yaşamak mı Allah aşkına? Bu da yaşamak mı Allah aşkına? Allah aşkına.
Çanayla çömeyle güzelim avan olsun. Çanayla çömeyle güzelim avan olsun. Kızılırmak akar gider bahar yazın. Kızılırmak akar gider bahar yazın. Avluştan iniverdim üçünü bağlarına. Öteceden geçtim sarı gıdım yollarına. Acı sudan geçerken koca bağlar. Gölde dolap döner durur asmaları sular. Öteceden geçtim sarı gıdım yollarına. Acı sudan geçerken koca bağlar. Gölde dolap döner durur asmaları da sular. Hey, hey!